Dün bir tane anketçi, bugün de muhalif medyanın büyük bir bölümü. Adını da verelim. Gazete Duvar, Haberler.com'dan Servet Uzun'un kulis bilgisini aktarmış. İddialara göre İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ya görevden alınacakmış ya da istifa edecekmiş. Soylu daha önce de istifa etmiş ancak bu istifası kabul edilmemişti. Kabinenin en etkili bakanlarından birisi Süleyman Soylu. Soylu sadece AKP tabanında değil, MHP tabanında da sevilen bir isim. Bugün bir parti kuracak olsa %10 barajını rahatlıkla geçebilecek isimlerden birisi. Yani AKP tabanında Ali Babacan'ın ayrılığı, Ahmet Davutoğlu'nun ayrılığı veya diğer bakanların, diğer isimlerin ayrılığı hiçbir şekilde ses getirmemiştir. Ama Soylu'nun istifası ses getirir. Soylu'nun ayrılığı ses getirir. Bu yüzden Süleyman Soylu görevden alınacak, Soylu istifa edecek diyenler büyük ölçüde saçmalıyorlar. Soylu görevden alınabilir mi? Veya görevi değiştirilebilir mi? Evet, olabilir. Ama İçişleri Bakanlığı'ndan gider, daha üst düzey bir göreve gelir. Yani Soylu'ya sen kenarda dur, biz seni İçişleri Bakanlığı'ndan alıyoruz, sen biraz dinlen, sen metal yorgunusun diyemezler. Çünkü Soylu AKP tabanında Erdoğan'dan sonra en çok sevilen isimlerden birisi. Ama bugün manşetlere bakıyoruz, büyük bir fırtına koparıyorlar. Soylu görevden alınacak şeklinde. Ne diyorlar peki o haberde? Şöyle bir ifadeler kullanmışlar. Servet Uzun'un iddiaları bunlar. İçişleri Bakanı Soylu, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ile Tarım Bakanı Bekir Pakdemirli görevlerinden alınacak. Erdoğan'ın bakan değişimlerini aynı anda değil, zamana yayarak yapacağı gelen iddialar arasında. Şimdi bu haberden sonra muhalif medyaya baktığımızda Soylu gidiyor, Soylu istifa ediyor şeklinde manşetler atıyorlar. Ya Soylu o görevden gider, ben yine diyorum. Daha üst düzey bir göreve getirilir. AKP Genel Başkan Yardımcısı olur veya başka bir bakanlığa gelir. Başka bir bakanlık olmasa belki Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak karşınıza çıkar. Yani Soylu'nun siyasetten çekilmesi hiçbir şekilde mümkün değil. Ama bundan muhalif medya çıkartmışlar şimdi bu anketçinin iddialarını ve Duvar'da da yayınlanan, Haberler.com'da da yayınlanan Servet Uzun'un iddialarını paylaşıyorlar. Ben bunu AKP'yi desteklemeyen birisi olarak söylüyorum. Sokağa gidin çıkın, AKP tabanının büyük bir bölümü Soylu'yu çok seviyor. Bu yüzden bu tarz kulis iddiaları üzerinden Soylu da gidiyor şeklinde algı yaratmak bir işe yaramaz. Bugün CHP tabanı içerisinde Özgür Özel ne kadar seviliyorsa AKP tabanı içerisinde de Süleyman Soylu o kadar seviliyor.